Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Nulls Brawl'da oynayacağız arkadaşlar. Nulls Brawl'da oynayacağız ve şu anda Boss Savaşı'nda bu videoda Boss Savaşı oynayacağız. Hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi Boss Savaşı'nda başladık. Hemen vuruyorum öncelikle. Can da basıyorum. Hadi gel kankam, gel kankam. Full can basıyorum takım arkadaşlarıma. Full can. Bas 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 bas. Tamam. Hadi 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 hadi. Hayır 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 hayır. Hayır. Tamam. Full dedim canım. Tamam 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 tamam. Kaç kankam, kaç kankam. Tamam. Abi o iperim de doluyor ama boss da ölüyor. 36.000 can. Hemen hadi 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 hadi. Hop. Balak. Şimdi kankam öldün işte. Arkadaşlar bu maçta böyle geçti. Şimdi hemen devam ediyoruz ama öncelikle ben karakterimi değiştirmek istiyorum. Ne alsam ne alsam. Arkadaşlar uzaktan vuran bir karakter de almak istiyorum. Mesela Leon olabilir belki. Veya Lumi. Veya Charlie. Willow da olabilir. Ben Fang mi alsam ya? Fang de olabilir. Fang alacağım ben ya. Ha, Fang iyi. Tamam hemen basalım. Seri falan filan falan filan falan filan. Falan filan. Bunlar da var. Tamam. Hemen devam.
Giriş, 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 giriş. İki kişi. Tamam. O güzel, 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 güzel kardeş, güzel. Hemen atıyorum küçük pembe uzaktan. Şöyle. İyi. Hop, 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 hop. Vurma kardeş, vurma kardeş, vurma kardeş. Geliyor mu? Yok. Iskalıyorum bazılarını. Hop. Gelmiyor, gelmiyor. Heh, tamam. Abi Fang çok iyi ya. Hop. Sağ ol kardeşim. Abi ölme, ölme, ölme. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Tek vuruş, tek vuruş. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Mini mini vurmaya çalışıyor. Hop, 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 hop. Tamam kardeşim, tamam kardeşim. Hayır. Hayır ya, öldük. Abi Kenji de mi öldü? Hayır. Adam hala emoji atıyor. Do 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 do. Ve doğdum. Tamam, diğer adam da doğdu. Full de alıyorum ya. Ama pek. Uzak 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 uzak. Yes. Tamam. Hemen bir karakter değiştireceğim. Ne alsam? Kenji ile oynamaya çalışıyorum. Bakalım iyi mi? Kostümümüzü hemen değiştirelim. Lanetli Kenji, 10 Kenji. Lanetli mi daha güzel?
Uni mi daha güzel? Uni tabii ki. Neyin iyisi. Tamam. Bunu alıyorum. Hemen girsin. Hadi. Gir kardeşim. Tamam. Let's go. Hop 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 hop. Aa, Fang'le karıştırdım Kenji'yi. Ben Fang'im sandım. Ya aksesuarları falan ayarlamadım ben ya. Kaç kaç. Of, of. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi be hadi be. Ve doğduk. Arkadaşlar şuradan gitmek istiyorum şuraya. Ha. Git. Git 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 git. Hayır ya. Evet. Bu öfkelenmeden doğayım. Yok ya. Tam doğduğumda öfkelenecek. Hadi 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 hadi. Tamam. Tamam tamam tamam. Öfkelendi. Doğduğumda. Yiyeyim hemen. Gideyim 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 gideyim. Hop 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 hop. Abi hep ölüyorum ya. Abi zorluk uzmanda. Abi hadi. Hadi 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 hadi. Abi hadi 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 hadi. Hop. Merhaba. Merhaba kardeş, merhaba kardeş, merhaba. Kaç. Yeter artık, yeter artık. Ya cidden yeter artık. Yeter. Hadi. Hadi, hadi boss, hadi boss.
Abi Dynamike da ne yapıyor? Rastgele atıyor bunları. Zoomla zoomla. Hadi zoomla zoomla zoomla. Hadi zoomla. Hadi. Hadi. Hayır. Allah kahretmesin ya. Hiperim de vardı. Ölme, ölme boss, ölme boss, ölme, ölme. Hiper kullanacağım, ölme. %5. %5 hala. Tamam ya, tamam. Ölmedi, ölmedi. Tam doğarken öldü, Allah kahretsin. Öf. Neyse, hiper boş. Yes. Bakın arkadaşlar, size bir havalı raket. Şöyle seçiyorum. Bunu seçiyorum. Bakın hemen bunu seçiyorum. Ve bu yapamadım. Neyse. La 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 la. Aman. Oha, beyaz mı? Beyaz olması normal mi abi bunun? Sarı. Sarı, sarı, sarı. Abi beyaz da çok zorlanacağız bu arada. Beyaz. Niye? Ha, yandığı için öyleymiş ya. Abi. Hop. Hop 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 hop. Ya hayır. Bıktım ölmekten. Kendimi değiştireceğim artık. Yes. Adam öldü. Hayır ölme. Ya bir saniye daha dayanamadım ya. Ustalık düştük. Yo, düşmemiş. Ha, düşmüşüz. Ne alalım, ne alalım, ne alalım, ne alalım, ne alalım. Dog alalım. Eleman iyi. Hemen şunları da ayarlayalım. Falan filan. Bir sonraki sosisli saldırısı yalnızca dostlara iyileştirir ama iki kat etkili olur.
Güzelmiş. Bir sonraki sosis saldırısı yalnızca düşmanlara hasar verir ama kat etkili olur. 2 kat. Bu daha iyi. Bu kalsın. Veya bu kalsın. Bu kalsın, bu kalsın. Bu neymiş? Bu böyle. Bu neymiş? Hemen bakalım. Bu fast food falan filan. Hemen Dog bir dostunu canlandırdığında toplam sağlığını %100 kadarını iyileştirir. İyileştir. Dog bir dostunu canlandırdığında toplam sağlığını iyileştirir. Tamam. Bu neymiş? Sosis saldırı. Sosis saldırı. Dog arayıcı %100 iyileştirir.
A shooting star flies across the night sky and my heart skips a beat.
%480. Oha lan, bu ne? Sosis saldırı.
A gentle voice calling from afar that lifts me off my feet.
Sosis saldırısı.
One day I know I learn to spread my wings and I rise into the sky.
Yok ya, bu daha iyi. Hemen ay kostüm kostüm kostüm.
And we'll be watching stars come out and soar across the canopy of night.
Hah, tamam. Kostümü hemen seçelim. Bu ne? Ya bu ne? Bu. En iyisi. Hemen girelim.
Everything's alright
Dog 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 dog. Boss'u yok et. Yok ye. Hemen gidelim gidelim. Hop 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 hop. Gelme kardeşim. Fark ettiyseniz hep sağlık karakterleri oynuyor. Poco, Fang ve Dong işte falan filan. Hepsi sağlık iyileştirme. Hepsi iyileştiriyor arkadaşlar hemen. Tabi gel yanıma gelirlerse. Oha, direkt fullledin amcanı. Oha ya.
Hadi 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 hadi. Hadi. Tamam. Ultim doluyor. Geç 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 geç. Tamam. Ultim de var. Artık sıkıntım da yok. Canım da olsun, direkt alacağım. Tamam. Şu an 20.000 canım gibi bir şeyim var. Çünkü ultim de var. 20.000 canlı gibi bir şeyim şu an. Hadi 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 hadi. Basamadım ya. Abi ya basamadım. Neyse, Dogla full. Dogla full'de kal. Full. Full'de full full'de. Ah be. Abim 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 abim. Gelme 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 gelme. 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 Gelme kardeş, gelme. Abi ya. Squeak, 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 squeak. Abi Amber'ın gelmesi çok iyi oldu da. Gel Amber, gel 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 Amber gel. Gel. Abi hayır ya, füze atma, füze atma. Bastım bastım. Tamam, doğdum. Ultiyi yapıştırdım. Hayır hayır hayır. Abi kutu varmış, ben de görmüyorum. Boss var, kutu var ya. Hadi ultim de olacak. Ultim ultim. Ultim ultim ultim. Boss'un da 200.000 canı var. Hadi ultimi doldur boss. Ultimi doldur boss. Hayır. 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 Gelme. Gelme. Me me me. Gel gel. Me. Gelme. Niye öyle bir şey yaptım ben? Abi perim boşa giderdim ya. Perim boşa gider. Neyse. Şunu hemen değiştirmem lazım. Kendime de sağlık kazandırayım. Tamam. Hadi bakalım.
Hadi. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Hadi be. Hadi, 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 hadi. Hadi ya, aman. Heh, tamam. Hemen Dogon boss savaşı. Boss, boss, boss savaşı. Frank var. Frank, Frank, Frank. Ne oldu Frank kardeş? Niye sinirlisin lan? Full tank abi ya. Full yok. Sırt aç full tank. Sırt de tank sayılır. Yok ya, Churchill'in bayağı az. Hadi hadi. Gel buraya, gel buraya. Kullandım boş yere. Boş yere ultim gitti ya. Neyse, perli ultim de doluyor. Usta bayağı ustaymış. Abi. Abi. Hayır. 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 Sen git. Tamam abi. Hadi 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 hadi. Hadi. Yes, yes, yes. Let's go, let's go. Şimdi gel bakalım boss. Bossçuk, bossçuk. Gel buraya boss. Gel buraya boss. Gel, gel, gel. Hiper gel. Hiper gel. Hop. Hoppa. Bu yollardan çokça geçtik. Abi, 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 abi. Tamam. Geliyorum kankam. Geliyorum kankam. Geliyorum kankam kam. Come on, come on.
Geliyorum, geliyorum. Hayır, hayır, hayır. Geldim, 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 geldim. Abi ultim, ultim, ultim. Ultim var. Abi hep kaçıyor bu ya. Olmaz ki böyle. Olmaz kardeşim böyle. Şimdi oldu. Ölme Frank, ölme Frank. Surge de hiçbir şey yapamıyor ya. Abi. Neyse ya, kazandık, kazandık, kazandık. Bunu da kazandık. Ben niye boş yere ultimi farklı yerlere atıyorum? %1 canı var ve ben öldürdüm. Yes. Çok iyiydi abi. Çık. Arkadaşlar o zaman son kez bir star açarak videomuzun sonuna gelmek istiyorum. Şunları da toplayak. Hemen dam dam ve dam destansı dam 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 destansı dam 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 Süper Ender dam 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 Ender. Hadi hadi. Dam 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 Süper Ender. Yok ya. Dam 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 Ender. Dam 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 dam. Gizemli. Yes. Niye sevindim ki bir şey çıkmadı. Dam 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 dam. Yok. Bir şey yok ya. Gel şuraya beni ye. Efsanevi aç. Videoyu sonlandıracağım. Efsanevi, efsanevi, efsanevi. Gel bakalım. Ve bam. 1000 altın mı? Anca 1000 altın mı? Neyse. Arkadaşlar o zaman ne değiştirelim. Arkadaşlar. Fren. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Aşağıdan yorumlara Edgar diyorsanız 1, Frank diyorsanız 3 yazın arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.